Fenerbahçe, Başkan Ali Koç'un Jose Mourinho'nun istediğini açıkladığı sağ ayaklı sol kanat oyuncusu tanımına uyan Dorgeles Nene'yi dün gece yarısı 2'de İstanbul'a getirdi. Operasyon şöyle gerçekleşti. Futbol direktörü Devin Özek dün Almanya'nın Münih kentine gitti. Nene'yi Avusturya'dan değil de Almanya'dan getirdi. Tüm planlar Nene'nin evrak işlemlerini yetiştirmek ve yarın gece Benfica karşısında UEFA'ya adının yazılmasını sağlamak için hızlandı. Dorgeles Nene ve Devin Özek, İstanbul'da, UEFA listesinde şimdilik adı yok, şu an için Nene'nin adı Fenerbahçe'nin UEFA listesinde yer almıyor. Ancak bugün içinde evrak işleri yetişirse yarın akşam Benfica maçı için kadroya adı yazılabilecek. Dorgeles Nene ve Devin Özek, İstanbul'da, iddialara göre Fenerbahçe ve Salzburg, Nene'nin transferi için 15 milyon euro bonservis artı 5 milyon euroluk bonuslar karşılığında toplam 20 milyon euroya anlaşmaya vardı.